Yine bir dersimizde beraberiz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yeni kelimeler ve cümlelerimizle yine beraberiz. De slaapkamer, yatak odası. De slaapkamers, yatak odaları. Er staat een tweepersoonsbed in de slaapkamer. Yatak odasında iki kişilik bir yatak vardır ya da bulunur. Arkadaşlar bu staat ya da liggen, ligt ile ilgili e, hemen size örnekler vermek istiyorum. Arkadaşlar bu bunu anlamamışlar. Anlatmamı istediler. Burada e, iki tane örnek verdim. E, bu örnekten sonra staan ve liggen'i daha iyi anlayabileceksiniz. Staan arkadaşlar dikey, yani ayakta e, ve dik duran e, şeyler için kullanılır. Liggen ise yatay, yani yatan, uzanan şeyler için kullanılır. Mesela burada kitaplar dik bir şekilde duruyor. Buna staan deniyor. Buradaki kitap e, yatay bir şekilde duruyor. Buna da liggen deniyor, kullanılıyor. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. E, bu kadar basit. De kleerkast, gardırop, de kleerkasten, gardıroplar. Er staat een kleerkast in de slaapkamer. Yatak odasında gardırop vardır, bulunur. Bakın er staat. Burada vardır ya da bulunur anlamına geliyor. Arkadaşlar bunu da kalıp olarak ezberleyin. Er staat. Eğer biraz önceki örnekte verdiğim gibi dikey bir şekilde duruyorsa herhangi bir e, nesne, buna ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Er staat. Vardır, bulunur. Kalıp olarak ezberlemeyi unutmayın arkadaşlar. Er staat. Biraz sonra da er ligt gelecek. De matras, döşek, şilte. De matrassen, döşekler ya da şilteler. Er ligt een matras op het bed. Bakın er ligt. Yatay durumda olduğu için yatay uzanmış durumda e, döşek. O yüzden ne dendi? Er ligt. Yatakta döşek var, bulunur. Het bed, yatak, de bedden, yataklar. Er staat een bed in de slaapkamer. Arkadaşlar yatak e, yatay bir şekilde durmasına rağmen dört ayağın üstünde durduğu için buna staat, yani dikey bir şekilde e, duruyor olarak e, kullanıyorlar. Yatak odasında yatak var, bulunur.
Het eenpersoonsbed, tek kişilik yatak. De eenpersoonsbedden, tek kişilik yataklar. Er staat een eenpersoonsbed in de slaapkamer. Yatak odasında tek kişilik bir yatak vardır. Het tweepersoonsbed, iki kişilik yatak. De tweepersoonsbedden, iki kişilik yataklar. Er staat een tweepersoonsbed in de slaapkamer. Yatak odasında iki kişilik bir yatak vardır. In de slaapkamer, yatak odasında. Buradaki arkadaşlar en, de, da eki veriyor. Yatak odasında. De lattenbodem, latalı baza ya da çıtalı baza. De lattenbodems, latalı bazalar. Er is een lattenbodem bij het bed. Bakın burada er is kullanıldı. Bunu da kalıp olarak ezberlemenizi daha önce istemiştim. Er is arkadaşlar vardır, bulunur anlamına geliyor. Het nachtkastje, komodin, het nachtkastjes, komodinler. Er is een nachtkastje bij het bed. Yatağın yanında komodin vardır, bulunur. Bakın burada da er is olarak gelmiş. Bij het bed arkadaşlar bu B voorzetseli edatı e, yanında anlamına geliyor. Bij het bed, yatağın yanında. De eetkamer, yemek odası. De eetkamers, yemek odaları. Er staat een tafel met vier stoelen in de eetkamer. Yemek odasında dört sandalyeli bir masa vardır. Er staat. De stoel, sandalye, de stoelen, sandalyeler. Er zijn stoelen bij de tafel. Masada sandalyeler var, bulunur. Bakın burada er is olmamış arkadaşlar. Er zijn olmuş. Neden çoğul yardımcı fiili almış? Zijn. Çünkü bakın stoelen var. Sandalyeler. Eğer bu stoelen yani sandalyeler olmayıp da tekil olarak stoel olmuş olsaydı bu zijn s olacaktı. Er is stoel olacaktı.
De kast, dolap, de kasten, dolaplar. Er staat een kast in de eetkamer. Yemek odasında dolap var, bulunur. De tafel, masa, de tafels, masalar. Er staat een tafel in de eetkamer. Yemek odasında masa var. De woonkamer, oturma odası. De woonkamers, oturma odaları. Er staat een salon in de woonkamer. Oturma odasında koltuk takımı var. Arkadaşlar burada salon koltuk takımı anlamına geliyor. De tweezit. İki kişilik kanepe. De twee zitten, iki kişilik kanepeler. Er staat een tweezit in de woonkamer. Oturma odasında iki kişilik kanepe var. De driezit, üç kişilik kanepe. De drie zitten, üç kişilik kanepeler. Er staat een driezit in de woonkamer. Oturma odasında üç kişilik kanepe var. Het tapijt, halı, de tapijten, halılar. Er ligt een tapijt onder de tafel. Masanın altında halı var. Onder altında, de tafel masa. Masanın altında. Tapijt, halı yatay bir şekilde durduğu için arkadaşlar bakın er ligt kullanılmış. Er staat kullanılmamış. De zetel, koltuk, kanepe. De zetels, koltuklar, kanepeler. Er staat een aparte zetel voor het raam. Camın önünde ayrı bir koltuk var. Voor het raam. Het raam, cam, pencere. Voor da önünde. Apart ya da aparte ayrı anlamına geliyor. De salontafel, sehpa, de salontafels, sehpalar. Er staat een salontafel in de woonkamer. Salonda bir sehpa var. Het salon, koltuk takımı, oturma grubu, de salons, koltuk takımları. Het salon heeft een driezit en twee aparte zetels. Koltuk takımının bir üç kişilik kanepesi ve iki de ayrı koltuğu vardır.
De afmeting, boyutlar, ölçü. De afmetingen, ölçüler. Wat zijn de afmetingen van de tafel? Masanın ölçüleri nedir? Wat ne anlamına geliyor? Bakın buradaki yardımcı fiil arkadaşlar çoğul halde zijn, tekil değil yani s kullanılmamış. Neden çoğul? Çünkü de afmetingen ölçüler çoğul olarak kullanılmış burada. O yüzden eğer burası afmetingen değil de tekil olarak afmeting olmuş olsaydı buradaki yardımcı fiil s olacaktı. De breedte, genişlik. De breedtes, genişlikler. De breedte van het bed is twee meter. Yatağın genişliği iki metredir. De hoogte, yükseklik. De hoogtes, yükseklikler. De hoogte van de kast is twee meter. Dolabın yüksekliği iki metredir. Buradaki van arkadaşlar, burada da gördüğünüz üzere ın, in eki veriyor. Van de kast, dolabın. De lengte, uzunluk. De lengtes, uzunluklar. De lengte van de tafel is één meter tachtig centimeter. Masanın uzunluğu bir metre seksen santimetredir. De diepte, derinlik. De dieptes, derinlikler. De diepte van de kast is zestig centimeter. Dolabın derinliği altmış santimetredir. Centimeter, santimetre. Buradaki S arkadaşlar dir, dır anlamı veriyor. Het materiaal, malzeme. De materialen, malzemeler. In welk materiaal is de salontafel? Sehpa hangi malzemedendir? In welk, hangi? Het hout, ahşap. De salontafel is in hout. Sehpa ahşaptandır. In hout. Ahşaptan. S de arkadaşlar dırdır eki. In hout, ahşaptandır.
Het leder, deri. De zetel is in leder. Koltuk deridendir. In leder, deriden. Buradaki S de dırdir, deridendir. Het leer, deri. Arkadaşlar leder ve leer aynı anlama ifade ediyor. Deri. De zetel is in leer. Koltuk deridendir. Het metaal, metal. Het bed is in metaal. Yatak metaldendir. In metaal, metalden, is dir. Bakın en kullanılmış arkadaşlar. Herhangi bir maddeden yapıldığı takdirde buna en deniyor. Kullanılıyor. De stof, kumaş. De zetel is in stof. Koltuk kumaştandır. De wol, yün. Het tapijt is in wol. Halı yündendir. De kleur, renk, de kleuren, renkler. Welke kleur heeft de kast? Dolabın rengi nedir? Ya da dolap hangi renktir? Welke kleur? Hangi renk? Heeft yardımcı fiili arkadaşlar sahiplik bildiriyordu. Heb, hebt, hebben, heeft bildiğiniz üzere. Bu cümleyi şöyle de çevirebiliriz. Dolap hangi renge sahiptir? Wit, beyaz. De kast is wit. Dolap beyazdır. Zwart, siyah. De kast is zwart. Dolap siyahtır. Bruin, kahverengi. De kast is bruin. Dolap kahverengidir. Beige, bej. Het tapijt is beige. Halı bejdir. Rood, kırmızı. Het tapijt is rood. Halı kırmızıdır. De vorm, şekil. De vormen, şekiller. Welke vorm heeft de salontafel? Sehpanın şekli nasıldır? Nedir? Ya da sehpa hangi şekle sahiptir? Heeft. Biraz önce verdiğim örnekte olduğu gibi arkadaşlar. Rond, yuvarlak. De tafel is rond. Masa yuvarlaktır. Vierkant, kare. De tafel is vierkant. Masa karedir. Rechthoekig, dikdörtgen. De tafel is rechthoekig. Masa dikdörtgendir.
De advertentie, reklam. De advertenties, reklamlar. Hemen tekrar edeyim arkadaşlar. Daha önce ne demiştik? T, I, E yan yana geldiğinde T okunmuyor. C olarak okunuyor. T değil, C okuyorsunuz. Ik zoek een bed in de advertenties op het internet. İnternetteki reklamlarda bir yatak arıyorum. Op het internet. İnternette. Bakın arkadaşlar buraya, burada op kullanılmış. In het internet demiyorsunuz, op het internet kullanıyorsunuz. De afspraak, randevu, de afspraken, randevular. Ik maak een afspraak om naar een bed te gaan kijken. Bir yatağa bakmak için randevu alıyorum. Om burada için anlamında kullanılıyor. De ouderdom, yaş. Ik vraag naar de ouderdom van het meubel. Mobilyanın yaşını soruyorum. Ik vraag, ben soruyorum. Naar de ouderdom, yaşını. Umarım dersler faydalı oluyordur arkadaşlar. Değerli zamanımı sizlere bir şeyler e, öğretmek için harcıyorum. Sizden beklediğim arkadaşlar e, bol bol çalışmak, kelime ezberi yapmak, cümlelere çalışmak, yüksek sesle okumak ve yazarak çalışmak. Kendinize iyi bakın. Tekrardan bir dahaki ders, derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.